İkram.
Nerede o? Eve yeni gelen koruma.
Hala uyuyor herhalde. Gece geç yattı, öyle değil mi?
Abla, hani dün beni eve bırakan o çocuk vardı ya, ne kadar da...
Sunehri, hayır. Bunu şimdi konuşmayalım. Rudra dün ne kadar kızdı gördün, öyle değil mi?
Ama kızma bana.
Tabii. Nasıl kızmasın? Sonuçta hepimiz Rudra Pratap Ranavat lütfettiği için bu evde kalıyoruz. Ağzımızdan çıkan her kelimeyi onun ruh haline göre sarf etmeliyiz. Çünkü belli mi olur, belki gününde değildir, belki canı yine bir şeylere sıkılmıştır. Kızınca öfkesi bütün evi yakıp kavuruyor. Sonra buradan da kaçıp kendimize başka bir ev aramayalım, değil mi? Ne oldu Sunehri? Söyle. Bir şey anlatıyordun, yarım kaldı. Annen burada, hiçbir şey olmaz. Ne oldu anlat.
Ben yolda tek başıma yürüyordum. Derken arabasıyla yanıma yaklaştı. Önce bana bir adres sordu ve sonra benimle gelir misin dedi. Hemen kabul etmedim, önce reddettim. Ama sonra bana dedi ki...
Günaydın amirim.
Adı Shantanu Kumar. Koruma görevlisi olarak geldi. İlk görev gününe de geç kaldı. Saat 9.
Buyurun lütfen. İçeride kahvaltınızı edin.
Teşekkür ederim. Herkese günaydın.
Evet. Devam et. Sonra ne oldu Sunehri?
O dedi ki...
Arabaya binmezse hem o yağmurda kalacaktı hem de ben kaybolacaktım. Doğru anlattım, öyle değil mi?
O zaman demek ki Suneri'yi dün eve siz bırakmışsınız.
Evet. Yolda kalmıştı. Hem yağmur da başlamıştı. O yüzden.
Eve kadar gelmişsin ya. Neden geceyi bekledin?
Evet, hem bana bir adres de sormuştun değil mi? Ama sorduğun başka bir yerin adresiydi.
Evet. Ama benim sorduğum yer şu eski kalenin olduğu yerde. Manzarası için gidecektim. Buraya geleceğim belli değildi. Durumdan BSD ofisine gittiğim zaman haberim oldu.
O zaman farkında değildim diyorsun. Tesadüfen yine buraya geldin. Yeğenimi getirdiğin eve.
Gece karanlık çökünce amirim, hem zaten benim yol hafızam çok da iyi değildir.
Harika. Yine de çok zeki bir askersin. Sonuçta Jammu dağlarında kaybolmadan geldin.
Amirim, harita, yanımda bir harita vardı. O bakımdan. Yani Camu'dayken her yeri harita sayesinde buluyordum. Buranın haritasını ezberlerim hemen.
Buna gerek kalmayacak. Burada uzun süre kalmayacaksın. Üniforman nerede? İlk kez üniformasını giymemiş bir asker görüyorum.
Haklısınız. Ama düşündüm ki böyle giyinirsem belki aileyle daha rahat kaynaşabilirim. Hem saldırgan da benden şüphelenmemiş olur. Üstümde üniforma olursa kim olduğumu hemen anlar. Lütfen bana güvenin. En kısa zamanda bir...
Ben hiç kimseye güvenmem. Sakın sana da güvenmemi bekleme. Böyle bir şey asla olmayacak.
Ama ben senin güvenini kazanacağım Ranavat. Çok yakında kazanacağım.
Abla bana yeni bir kazan verir misin? Boya yapacağım da.
Al Parvati. Ben getirdim. Bundan istemiştin değil mi? Özür dilerim. Adınızla hitap etmemeliydim. Size Bayan Parvati demem acaba bir sıkıntı yaratır mı?
Hayır hayır, bir sorun yok. Keşke buna zahmet etmeseydin. Boşu boşuna seni yormuş oldum. Kendim yapardım.
Bayan Parvati, önemli değil. Çok basit bir işti. Bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
Evet tabii.
Keşke Bay Rudra'nın karşısında öyle gereksiz, saçma sapan konuşmasaydım. Ben gerçekten çok çalışkan biriyimdir. Sadece ondan birazcık ilgi ve takdir görmek istemiştim.
O çok zeki ve bir o kadar da cesur. Buraya gelmek için onun başarı öykülerinden ilham aldım zaten. Siz biliyor musunuz? Birkaç ay önce yine çok büyük bir operasyon için Birpur sınırına gitmiş. Ama tabii ki biliyorsunuz. Yanında olmalıydınız.
Evet. Orada benim hayatımı kurtardı. Evlenmek zorunda bırakıldığım o hainin elinden kurtardı beni.
Üzgünüm. Yırtıldı. Bir işi de düzgün yapabilsem keşke. Size iki kat iş çıkmış oldu.
Hayır, lütfen. Olur mu öyle şey? Sorun yok, ben dikerim bunu.
Tekrar özür dilerim. Ah. Yüzbaşı Şantanu Kumar. Emrinizdeyim efendim. Siz Bay Rudra'nın annesi olmalısınız.
Seni daha önce gördüm. Bir yerlerde karşılaştık mı?
İnanın bana efendim, gördüğüm yüzleri asla unutmam. Hem sizinki öyle kolay unutulacak bir yüzde değil. Daha önce karşılaşmış olsak inanın hemen hatırlardım. <laughs> Siz şunu bana verin.
Çok tatlı dilli bir çocuk, öyle değil mi? Evet, her şey yolunda. Hiçbir sorunumuz yok. Başka?
Akıllı korumamız nerede?
O da iyi. Şimdi mutfakta.
Ne mutfağı?
Evet, akşam için herkese yemek yapıyor. Ablam da ben de çok ısrar ettik. Ama o inat etti, ille yapacağım dedi.
Bu ne saçmalık? Ordu yetkilisi mutfakta yemek yapıyor.
Neden? Çok cesur, çok ünlü, bir sürü madalyası olan bir binbaşı da bana mutfaktaki ocağı kullanmayı öğretmişti. Ayrıca öyle güzel patates püresi yapıyor ki. Aa, parmaklarımı yiyebilirim.
Bugün mutfağa giren, yarın davul çalıp şarkı da söyler.
Olsun, ne var? Sen de bana şarkı söylediğini unuttun galiba.
Paro.
Aa, amcam geldi galiba. Çay ister şimdi, kapatıyorum.
Buyurun. Acılı ve fesleğen soslu Hakka erişteniz hazır. Hakka yabancı bir dilde şaşkınlık anlamına geliyormuş. Umarım bu erişte de şaşırtır. Hadi bakalım artık içeri geçelim.
Amca siz buyurun oturun, ben hemen çay yapıyorum.
Bayan Parvati, ağızlara layık Hakka eriştesi pişirdim. Hadi buyurun.
Koruma sen misin?
Baba, o...
Ben Shantanu Kumar efendim. Çok memnun oldum.
Sen ne sandın ha? Eve gizlice sızacaksın ve biz bir şey anlamayacağız, öyle mi? Sen beni aptal mı sandın? Seni araştırmayacağız. Hakkında hiçbir şey öğrenmeyeceğiz mi sandın ha? Ben senin bütün yıldız haritanı okudum.
Efendim siz
Her şeyi biliyorum. Ve Rudra'ya da bilgi verdim. Evet memur bey. Gizli kimliğini kendin mi açıklarsın? Yoksa ben mi açıklayayım istersin?
gizli mi? Ne gizlisi? Ben bir şey anlamadım.
Diğer yüzün diyor. Bu asker kimliğinden farklı olan yüzün. Anlaşılan niyetin yok. Bekleyin, kanıtları hemen getiriyorum. Neden gerildim böyle? Meğer içinde bir müzisyen gizliymiş ama bunu böyle kimseyle paylaşmıyor musun? Söyle, haksız mıyım? Al bakalım. Hadi bize bir şeyler çal. <laughs>
<laughs> Tabii.
<laughs> Öyle bir konuştunuz ki çok gerildim. Ha, öyle olsun. Size nasıl hayır diyebilirim ki? Zevkle çalarım bunu. <laughs> Hanımefendi, önce elinizden güzel bir çay içmek istesem ne dersiniz? Çünkü sizin çayınız bana müzik için ilham verecektir.
Tabii. Bekle, hemen geliyorum ben.
Teşekkür ederim. Pekala. Dur.
Sana hemen çay getireyim.
Nasıl buldunuz? Şarkımı beğendiniz mi? Efendim size gerçekten çok saygı duy...
Bu yara nasıl oldu?
Nasıl oldu bu yara?
Efendim demiştim ya, yaptığım bir sürü aptalca iş var. Hangi birini hatırlayayım ki?
Kendine çok fazla aptal diyorsun. Kendini iyi tanıyor gibisin.
<laughs> Evet amirim. Yani... Hayır efendim. Efendim bu arada şarkımı nasıl buldunuz?
Güzel söylüyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Beğenmenizden gerçekten onur duydum efendim.
Rol yeteneğin de varsa hiç şaşırmam. Amcam bana bir şey söyledi. Bir sırrın varmış dediği zaman hemen büyük paniğe kapılmışsın. Nedir o büyük sırrınız? Sayın asker Şantanu Kumar.
Haklısınız efendim. Sonunda beni yakaladınız demek ki. Küçükken herkes yaramazlığımdan yaka silkermiş. Bir sürü şaka, şarkılar, oyunlar. Elime atmadığım iş yok gibiymiş. Ama tabii bunları öğrenmenizi de istemezdim.
Binbaşı, çay.
Ona karşı çok dikkatli olmam lazım. Belli, çok katı biri.
Bugünün programında başka çocukluk var mı yoksa bitti mi? Çok tatlı dilli bir çocuk. Uzak dur ondan. Ne oldu?
Yok bir şey.
Bir şey yoksa neden güldün?
Şu koruma diye gelen asker çok güzel şarkı söylüyor.
Olabilir. Müzik eleştirmeni değilim, anlamam.
Biliyorum, seni de duydum. Yani nasıl şarkı söylediğini.
Demek beni onunla karşılaştırıyorsun.
Hayır binbaşı. Sana inanamıyorum, bunu nasıl düşünürsün? Bu arada... Neyse unut gitsin. Bir şey söyleyecektim ama yine kızacaksın.
Kızmayacağım. Söyle.
Hayır hayır, boş ver kalsın.
Söyle dedim, kızmayacağım.
Konu onunla ilgili. Şu bir gerçek ki eve geldiğinden beri evin havası o kadar güzelleşti ki. Daha geçen hafta ortam ne kadar da kasvetliydi. Herkes ensendeydi, rahat nefes alamıyordun. Ama ilgi odağı olmaktan kurtuldun. Buna canın sıkılıyor değil mi?
Hayır, hiç sıkılmıyor bir kere.
Öyle mi?
Ya sen? Seni de mi etkiledi? Doğru söyle bana.
Sanırım.
Ama o benim biricik kocam gibi olamaz.
Artık hedefe o kadar yakınım ki abi. Çok yakında amacıma ulaşacağım. Senin olduğunu anladım.
Nasıl?
<laughs> Ben sussam bile beynim hep konuşur. Senin için neden hala gelmedi dedi. Ben de neden gelsin ki diye sordum. Ne cevap verdi biliyor musun? Çünkü mutlu oluyorum. Biliyor musun? Ne zaman yakınıma gelsen çok güzel bir çiçeğe bakar gibi oluyorum. Ve özgürce uçan bir kuşa. Havaya çok güzel ve tertemiz bir koku yayılıyor. Nedense tanıştığımız andan beri hep güzel bir şey olacak ve sevinecekmişim gibi hissediyorum. Bu arada arkanda ne saklıyorsun sen? Bakayım.
Bu bir bileklik.
Bileklik mi?
Evet. Bir filmde görmüştüm bunu. Kız erkeğin koluna bir bileklik takıyor. Arkadaş oluyorlar. Öyle bir şeydi işte.
Öyle mi? Sen de benim arkadaşım olur musun peki?
<laughs> Bu koluna değil, bu koluna.
Neden? Peki tamam tak.
O da ne? Bu ne kadar derin bir yara. Nasıl oldu?
Sevgilim vardı. Beni başka biriyle aldattı. O kadar öfkelendim ki elimi kırdım. İntikamımı tamamen almış olacağım güne kadar bu yara asla geçmeyecek. İçimdeki kin ve nefret o kadar büyük ki bu yara üfleyerek geçmez. Sana takılıyorum. Elimi yanlışlıkla kapıya sıkıştırdım. Bu yara o şekilde oldu işte. Hepsi bu.
Yemin ederim kalbim duracaktı. Dinlerken bile korktum.
Kalbin şimdi değil. Sonra dursun lütfen. Sonra.
Bunu takayım mı?
Bilek değil mi? Tamam tak. Ama sol bileğime lütfen. Çünkü sağa başka bir şey bağlanır.
Tamam.
Arkadaş mıyız?
Arkadaşız.
Ne? Ben de tam yanınıza geliyordum. Yemek hazır diyecektim.
Tamam, hadi. Aa, gelin hanım.
Evet.
Ben geçen gün Samrat'ın tekrar evlenmesiyle ilgili olanlardan dolayı sana karşı çok mahcup oldum. Lütfen unutalım, olur mu? Senden af diliyorum. Oğluma olan düşkünlüğüm gözümü kör etti. Çok mantıksız işlere kalkıştım ama sonra sakinleştim ve düşündüm de evimde böyle pırlanta gibi bir gelinim varken ne kafasızmışım ki başka bir kız aradım. Yalvarırım affet beni.
Anne lütfen. Siz benim büyüğüm ve kocamın annesisiniz. Size saygım sonsuz. Sizden özür beklemek benim haddime olabilir mi? Ayrıca sizi anlıyorum. Bir çocuk doğurup kucağınıza veremiyorum. Bu durum benim elimde değil. Ama söz veriyorum bundan böyle benden hiç şikayet etmeyeceksiniz. Tüm kalbimle size hizmet edip ailemizi bir arada tutacağım. Son nefesime kadar siz sevdiklerimin emrinde olacağım anne.
Biliyorum. Canım benim. Hadi git sofrayı hazırla. Geliyoruz.
Tamam.
Hadi.
Anne ne oldu sana? Hasta falan mısın? Yoksa bir şey içtin de kafan mı güzel?
Her saçmaladığında kenara para koyacak olsan şu an ülkenin sayılı zenginlerindendin. Bu hayatta en iyi yaptığım şey ne biliyor musun? İnsanları istediğim gibi yönlendirmek. Bir de onları sırtlarından öyle güzel bıçaklarım ki bıçağın girdiği anı asla fark etmezler. Tıpkı o kızı az önce etkilediğim gibi. Çünkü çok yakında ona saldıracağım. Bay Sisodia ile bir an önce konuşmam lazım.
Buyurun, oturun. Efendim buyurun. Buyurun. Buyurun lütfen.
Hepimiz oturursak servisi kim yapacak peki?
Bayan Maitri. Evde siz dahil tüm hanımlar bütün gün fazlasıyla çalıştınız. Hem mutfak dağılacağı kadar dağılmış zaten. Biraz oturup dinlenin, ne var ki bunda? Siz o kadar yoruldunuz madem. Ben de yemek servisi yapayım, değil mi? Buyurun lütfen. Efendim, siz de buyurun.
Evet, bunda çok haklısın. Evin hanımları çok çalışıyorlar. Çamaşır, ütü, yemekler, bulaşık. Erkekler sadece keyif yapıyorlar. Rahatları bozulmuyor.
Çok haklısınız. O yüzden bana yardım edersen sevinirim. Hadi baylar, bana katılın.
Evet, bence de. Hadi otur canım.
Buyurun.
Bugün evde bir şeyler oluyor ama hayırlısı diyelim.
Mohini, buyur otur. Şantonu çok haklı. Otur.
Otur.
Pide.
Tamam.
Amirim. Efendim?
Afiyet olsun. Bereket versin.
Amirim, bir arzunuz mu vardı?
Evet. Yatacağım. Kucağında yatağa taşıyıp üstümü örtüp sonra da ninni mi söyleyeceksin?
Amirim, Çin mutfağını sevmiyor galiba. Yarın bizim mutfağımızdan bir şeyler yapayım bari.
Bizim mi?
Sen Rudra'ya bakma oğlum, çabuk köpürür. Ama sonra yüzünü güldürmek hiç de zor değil. İstersen Parvati'ye sor. Ha aslanı terbiye etmek, ha Rudra'yı güldürebilmek. İkisi de aynı ölçüde zor işler.
Söyle aman. Hayır, ona güvenmiyorum. Hakkında her şeyi öğrenene kadar da güvenimi kazanamayacağım.
Ama neden efendim? Özel bir nedeni var mı?
Sen gözlerini dört aç.
Biliyorum Rudra. Aleyhimde delil bulmak için resmen can atıyorsun. Gerçekte kim olduğumu öğrenmek için. Elinden geleni ardına koyma. Bütün ipuçlarını özenle sakladım. İstediğin kadar ara, yine de hiçbir şey bulamayacaksın. Geçmişte kim olduğumu ortaya çıkarabilmem mümkün değil. Bunu asla öğrenemeyeceksin. Evet, yemekten sonra bir de tatlı çok iyi gider. Öyle değil mi? Jamu'dan nefis bir tatlı getirdim size. Hemen servise hazırlayayım.